Benim adım Ahmet. Başka bir isim ama söylemiyorum. 23 yaşındayım. Sizleri belli bir süredir izliyorum ve videolardan olabildiğince kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ben bir akondroplazi hastasıyım. Akondroplazi bir kemik, eklem ve kıkırdak problemidir. Özellikle kıkırdak, kıkırdağın gelişmemesiyle küçük yaşlardan başlar. Genetik aktarım da mümkün aileden bazı akondroplazi kategorilerinde, tiplerinde diyeyim daha doğrusu, ve boy uzamasında problem olacaktır akondroplazi hastalarımızda. Kafa bakımından tipik onlara benzemesem de boyum aşırı kısa, yani 1.36 santim. Şöyle kafa bakımından derken kafatasında da gelişim problemi olabilir bazen. Ama hepsinde olacak değil ki, bu arkadaşımızda yokmuş zaten. Biraz çene gelişiminde problem olur. Tipik bir yüz görüntüsü olacaktır akondroplazi hastalarında. Ama dediğim gibi her tipi farklıdır. Değişik tip 1, tip 2, tip 3, sanıyorum 7'ye kadar var, tam emin değilim. Eskiden bunları tabii öğrenmiştik. Benim çok gördüğüm ve bir hastalık grubu değil şu anda mesleğim gereği. Ama eskiden görüyorduk yani bunları. Normalde boyum daha kısa olacak iken 2 kere ameliyat oldum ve bu boya ulaştım. Evet, aslında 1.36 akondroplazi için uzun bile, öyle söyleyeyim sana. Ben bu boy konusundan ötürü her zaman öncelikle ilişkiler konusunda problem yaşadım. Ortaokul ve lise zamanında sevdiğim kızlar oldu ancak hiçbiriyle çıkamamıştım. O zamandan bu vakte kadar hiç sevgilim olmadı. Anladım. Ne yazık ki bu durum normal. Yani şöyle normal. Kadınlar mutlaka erkeğin fiziksel özelliklerine bakacaklardır. Bazı kadınlar erkeğin fiziksel özelliklerinde çok üst boyut arıyorlar. Yani aşırı derecede uzun boy, aşırı derecede kaslı, işte six pack, çene yapısı şöyle filan tarzında arıyorlar, tamam mı? Bu tabii ki gerçekçi değil. Çünkü normal bir insan profili var. Tamam mı? Fakat kadın mutlaka bir erkeği boy ile değerlendirecektir. Belli normlar içinde normal kabul edilebilir. Özellikle çok uzun boylu kızlar tabii ki kendilerinden daha uzun boylu erkekleri isteyeceklerdir. Ben toplumda çok nadir görüyorum. Yani çok uzun boylu bir kızın kendisinden yine normal olan, toplumun normlarına göre normal olan fakat daha kısa boylu bir erkekle çıktığını çok görmüyorum. Olabilir. Ama el ele tutuşurken biraz zorluk yaşayabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ama mümkün yani. Sonuçta ne bileyim kız yani 1.80'dir işte falan böyle. Gidip de böyle 1.79 bir adamla çıksa bile böyle bir boy farkı olacaktır. Tabii senin bulunduğun durum toplum boy ortalamasından, şimdi Türkiye'nin boy ortalaması kaç bilmiyorum ama erkeklerde. Mesela Amerika'daki boy ortalaması 1.75'tir. 5.9 diye geçer. Yani 5 feet 9 inch diye geçer. 1.75'tir. Ve çok uzun boylu erkeklerin ve çok kısa boylu erkeklerin Sayıları ve ortalamaları da katılarak yapılmış bir boy ortalamasıdır. Türkiye'deki sanıyorum birazcık daha, tam emin değilim, hemen hemen aynı olabilir. Birazcık daha kısa olabilir Türkiye'deki boy ortalaması. 1.70 civarı falan olabilir. Tabii beslenmeyle, sporla, genetikle falan bazı şeyler tabii ki değişti. Ama kadınlar mutlaka kendilerinden uzun boylu, yani en azından kendilerinden uzun boylu erkekleri isteyeceklerdir normal olarak. Şimdi ama mesela bazı artistlere baktığınız zaman mesela Jason Statham var. Adamın boyu galiba 1.76 falan civarında ama mesela sevgilisi var kendisinden uzun. Ondan sonra Sylvester Stallone var. O da 1.70 falan, sevgilisi kendisinden uzun. Tom Cruise var. 1.70 1.68 falan galiba. Karısı vardı ve bütün karıları işte kaç tane kadınla evlendiyse, hatta ben onun bir tane karısıyla karşılaşmıştım, böyle selamlaşmıştık <laughs> falan bir kafede. Pittsburgh'da video çekiyorlardı. Film çekiyorlardı. Bu Jack Reacher mıydı? Öyle bir şey vardı ya. Jack Reacher galiba onu çekiyor. Onun çekimlerinde ben o zaman oradaydım. Neyse. Kadın bayağı uzun boylu. Tom Cruise daha kısa olabilir. Yani senin sosyal durumun, statün, zekan veya vücudun. Mesela ben öyle insanlar gördüm. Vücut 1.68, boy 1.68 ama vücut çok orantılı ve yapılı. Bir de şunu yapmayın arkadaşlar. Şimdi işte boyumuz bizim kısa. Çok aşırı ağırlığa girelim. En azından oradan telafi edelim olayı tam. Görüyorum tipleri falan. Boylar kısa ama biceps olmuş böyle kafa kadar. Yani bu daha da sizi kısa gösterecek ve çok böyle aşırı derecede tıknaz gösterir arkadaşlar. Orantılı olması lazım vücudun. Yaptığınız sporun ve vücut gelişiminin orantılı olması lazım. Ama ona dikkat etmeniz lazım. Genel olarak söylüyorum ama belli bir şekilde sizin genel bir çekiciliğiniz olabilir. Kadına ulaşmak için genel bir çekiciliğiniz olabilir. Bazı kadınların evet boy takıntısı olacaktır. Ama benim gördüğüm genelde birinci sorudaki arkadaşımızın cevabı gibi aslında birazcık daha entelektüel seviyesi yüksek, daha iyi ilişki kurulabilecek kadınlar buna çok fazla bakmayan kadınlardır. Mutlaka ama yani erkeğin çünkü dominasyon göstermesi için kadından uzun boylu olması lazım. Kadın da uzun boylu erkeği aramasının sebebi şu. Bu adam benden daha güçlü olmak zorunda. Hipergaminin bir faktörüdür o. Beni koruyabilmek zorunda. Bu algıyı yaratıyorsunuz. Ama ben ne uzun boylu adamlar gördüm. Yani böyle kız gibi yani üflesen düşecek tarzda ruhsal olarak korkak, gerçek anlamda korkak. Onun için boy her zaman onu göstermeyecektir. Onu da söyleyeyim. Ve çok kısa boylu erkek gördüm. İnanılmaz fazla miktarda ve güzellikte kadınlarla birlikte olabilen. Tamam. Şimdi devam edelim.
Hiç sevgilim olmadı. Sevdiğim kadınlar oluyor ancak dediğim gibi bu engele takılıyorum. Doğru. Anlıyorum seni. Sevgili edinememe gibi nedenleri hep bu boyuma bağladım. Çünkü erkeğin güçlü olması, fiziksel anlamda üstün gibi olması, bak aynı şeyleri anlattım. Olması gibi anlayışından ötürü ben 1-0 geriden başlattı ve bunu yenmeme engel olamadı. Çok haklısın bu konuda. Sana bir örnek daha vermek istiyorum. Bu Game of Thrones'ta oynayan bir tane aktör var. İsmini bilmiyorum ama İngiliz galiba adam. O mesela onda da akondroplazi hastalığı var. Fakat ona rağmen hayatta çok başarılı olmuş, çok üst noktalara gelmiş bir kişi. Ve onun yani kız arkadaşları falan da oluyor. O statü zeka ve başarıyla işi alt etmiş. Öyle düşün yani. Onu bu şekilde başarabilmiş. Ve senin de buna odaklanman lazım. 1-0 değil, ben sana söyleyeyim. Gerçekten 2-0 geriden başlıyorsun. Çok haklısın o konuda. Çok zor. Bu aşılması çok zor. Hatta şöyle söyleyeyim yani maskülenite bu konularda aşılması en zor problemdir bu. İnsanlar diyor ki boyumu uzatayım. Şimdi bir ortalama boy vardır. Adam mesela boyu ne bileyim 1.85. Hocam ben kendimi kısa zannediyorum, biraz daha uzatacağım falan. Bu hezeyan. Tamam mı? 1.65 arkadaşlar var. Boyumu uzatmak istiyorum diyor. Bu doğru değil. Yani bir 10 santim daha uzamak için bu kadar büyük ameliyatlar olmanıza gerek yok. Yani öyle insanlar var ki adam 1.85 kadınlara ulaşamıyor. Çünkü kafa beta. Ama sen 1.65'ten 1.75'e geldiğin zaman hadi 3 tane daha fazla kadınla çıkmaya başladın. Değer mi? O kadar riskli ameliyatlara değer mi? Bence değmez. Senin durumun birazcık daha farklı ve gerçekten aşılması zor bir problem. Hele Türk toplumunda, çünkü Türk toplumu çok görsel bir toplum. Görselliğe çok önem veriyor. Nasıl? Yani şöyle, yanında bulundurduğun insan erkek olsa bile, kadın da olsa, erkek de olsa, erkek, yani kadınlar çok daha fazla önem veriyorlar diye düşünüyorum. Erkek bile o kadar önem vermiyor aslında kadındaki görselliğe. Emin olun vermiyor. Erkek yani 8 üzerinden erkek 4 kızla da çıkar. Ben görüyorum etrafta. Adam yakışıklı bir adam. Yanında bir hatun var. Yani böyle iki kişi gibi. Adam neredeyse iki kişi yani <laughs> hele yemek yedirdiğin zaman <laughs> bayağı bir sıkıntı olabilir. Şimdi fakat kadınların kriterleri erkeklerin kriterlerinden çok daha zor ve çok daha keskin kriterlerdir. Tamam mı? Onun için şöyle bak. Mesela Türk toplumunda aynen şununla özdeşiyor. İşte altın taktın mı? Ne kadar altın takıldı düğünde? Düğüne işte illa düğün yapmamız lazım, görselliği olsun. Bu da aynı şekilde. Bunu Batı toplumlarında birazcık daha kolay aşabilirsin bu boy farkını. Fakat Türk toplumundaki kadınların algısı yüzünden aşman çok daha zor olacaktır. Tamam mı?
Redpill ile tanışınca da aslında kendime odaklanmam gerektiğinin farkına varsam da ara sıra küçük çaplı depresif durumlar bu maili size olabilir. Yani bunları yaşayacaksın hayatta ama şöyle yaşın genç, olgunlaştıkça çok daha farklı bir noktaya geleceksin. Onu da söyleyeyim. Öte yandan Redpill konusunu araştırdıkça kendime odaklanmam gerektiğini epey farkındayım. Çok doğru. Fakat nedense bu içimde yaşadığım savaşı durduramıyorum. Bak sen aslında şöyle hayata karşı yani hayata karşı bir haksızlık olmuş sende aslında. Yani insanlar bu hastalık verilmiş sana doğa tarafından. Tamam. Bununla mücadele etmen lazım. Ama diğer sağlığının her şeyi yerinde ise hayatına devam etmen lazım. Her gün bu aklına geldiği zaman bu yüzden ben ulaşamıyorum kadına düşüncesini düşündüğün an ondan çıkman lazım. Sana ya bak gerçekleri konuşuyoruz. Çok fazla kadına ulaşamayacaksın. İstediğin her kadına da ulaşamayacaksın. Normal bir insandan daha az kadına ulaşacaksın. Bunlar gerçekler. Ama üst bir modele geçtiğin zaman iyi bir kadına ulaşma şansın olacaktır. Ve o seninle birlikte olacak kadın, işte o kadın kendisi de senin üzerinden büyük bir testten geçmiş iyi bir kadın olacaktır. Onu da sana söyleyeyim. Tamam mı? Yani seni kabul edip ben bu boyu görmeden daha farklı arkasındaki insanı görüyorum modelinde yaklaşan bir kadın olacaktır. O işte değerli bir kadın olacaktır. Tamam mı? Ama ona ulaşman kolay değil. Onu da sana söyleyeyim. Öte yandan ben Makedonya'da tıp okuyan 3. sınıf bir öğrenciyim. Çok güzel. Güzel. Bak doktor olacaksın ve bak şimdi senin doktor olman sana çok farklı, sana doktor olacaksın, çok farklı bir insani özellik de verecek. Çünkü olayın öteki tarafında bulunmuşsun. İnsani tarafında bulunmuşsun. O sıkıntılı tarafında bulunmuşsun. Hastalarına yaklaşımın emin ol diğer doktorlardan çok farklı olacak. Bakın ülkemizde ne yazık ki şunu da üzülerek söylüyorum. Doktorluk şu anda ayaklar altında her şekilde. Hem doktorlara saldırılar var hem de doktorluk eğitiminin kalitesi ve doktor olan insanların insanlık kalitesi düşmeye başladı. Bir doktor olarak üzülerek söylüyorum, meslektaşlarımı gözlemliyorum, etik azaldı. Bununla birlikte doktorlar da çaresizlik içinde. Çünkü niye? Hem ekonomik problem içindeler, hem saldırı altındalar, iyi işlerde çalışmıyorlar, çok kötü zor koşullarda bir kısır döngü oluştu burada. Ve böyle olduğu zaman doktor olmak isteyen iyi insanların sayısı da azalacaktır. İdealist insan doktor olur ama şu anda öyle olmuyor artık. Tamam mı? Yani idealist olmayan insanlar sırf o statü için doktor olduğu zaman doktorluğun da kalitesi azalır. Her şeyde olduğu gibi ama tabii benim meslek grubumda olduğu için ben bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Dışarıdan birisi doktora laf etse bir şey yapsa tamam. Ama ben eksiği de artıyı da söylerim. Tamam mı? Doktorlar büyük saldırı altında, zor koşullarda çalışılıyor.
Muayenehane hekimleri bile zor yönetmelikler altında hizmet vermeye çalışıyorlar. Herkese gelince kapitalizm, doktora gelince komünizm uygulanıyor bu ülkede. Çok yanlıştır. Doktorlar zeki insanlardır. Bırakıp giderlerse ülke bok gibi kalır. O zaman Suriyeli doktorlar bakar size. Bunu da söyleyeyim ayrıca. Ama tabii işte kaliteyi düşürmemek lazım. İşte o zaman iyi doktor bırakıp gittiği zaman bu ülkeyi ben bırakıp gitmiyorum. Hatta dışarıdan geldim. Ülkemi seviyorum. Ama doktorlar, bu ülkenin doktorları bırakıp gittiği zaman bu ülkeyi, o zaman kalite düşecektir. Tamam mı? Şimdi bu ayrı bir konu. Ancak sen insani bir meslek yapıyorsun. Daha böyle derinliği olan bir insan haline geleceksin. Çünkü o acıyı yaşamışsın. Sen şimdi işte ne bileyim süper yakışıklı böyle kızlar böyle atlıyor senin üstüne. Hayatın boyunca böyle olsaydı o kadar insani yanın gelişmezdi. Acı çeken insanın insani yanı daha fazla gelişir. Onun için daha çok Güney Amerika'da, Güney Amerika ülkelerinde, Afrika'da ve Uzak Doğu'daki, Güney Asya'daki yazarlar Nobel ödülleri alır. Acı çekmemiş toplumlarda Nobel ödülü azdır edebiyatta. Tamam mı? Avrupa'dan çoğu kişi almaz. Amerika'dan çoğu kişi almaz. Orhan Pamuk'a verdiler. O politik bir şeydi. Başka sebeplerden verdiler. Onu takdir etmiyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi o da bıraktı gitti zaten ülkeyi. Çok yani matah bir şey olsaydı adam kendi ülkesinde kalır, halkıyla bütünleşirdi. Ama nerede? Değil mi? İşte Orhan Pamuk. Orhan Pamuk'un ben çok kitabını okudum. Tamam mı? Orhancığım bak böyle gelip de okumamışsın falan etme. Anlıyorum ben seni. Birinci kitabın Cevdet Bey ve Oğulları gerçekten çok güzel bir kitap. Hatta Sait Faik Edebiyat Ödülü aldı bu kitap. Hayatımda okuduğum en güzel kitaplardan. Orhan Pamuk'un birinci kitabı. İkinci kitap Sessiz Ev, efsane. Çok güzel bir kitaptır. Onun devamlılığı. Üçüncü kitap Beyaz Kale, ondan sonra sıçtı. Tamam, ondan sonra işte böyle Türkiye hakkında ileri geri konuşmalar falan, buna Nobel ödülü verdiler. Şimdi New York'ta yaşıyor. Aferin sana. Neyse. Bir gün karşılaşırız, konuşuruz. Tamam mı? Orhancığım. Anladım ben seni. Ben seni çözdüm, merak etme. Psikolojini de çözdüm seni. Devam edelim. İleride bilim insanı olmak istiyorum. Bu benim için inanılmaz bir tutku seviyesinde, ancak dediğim gibi özellikle çevremde gördüğüm çiftleri ve kendimdeki eksikliği bir eziklik duygusu şeklinde aşıncaya kadar kısır döngüye giriyorum. Abicim işte bak ondan çıkacaksın. Girdiğin an çıkacaksın. Yani şöyle abicim, şu anda kafamda kötü düşünceler uçuşuyor. Kendimi bu girdaba sokuyorum, hemen çıkayım. Ne olursa olsun bir yürüyüş bile yapabilirsin. Bir video bile seyredebilirsin. Ama fiziksel bir aktivite yapman, bir hava alıp yürüyüş, biraz güneşe çıkman, o depresi duyguların sana beynin içinde salgılattığı nörotransmitterleri bile değiştirir. Hemen çıkman lazım. Karanlık ortamdan çıkman lazım. Tamam.
Sonuçta ben böyle bir şeyi seçerek dünyaya gelmedim. Doğru. Bu sana ne yazık ki verilmiş. Bunu değiştiremezsin. Elinde olan faktörleri değiştireceksin. Sen oraya, sen abicim ne bileyim işte Afrika'ya yerleştin. Bitti, çıkamıyorsun. Ne yapacaksın? Buraya uyarlamam lazım kendime. Hayat bu. Bu kadar zaman var dünyada. Buna benim uyarlamam lazım. Ya da evde oturup böyle depresif bir şekilde düşüneceğim. Başka alanlara mutlaka kanalize olman lazım. Ben bu tarz problemleri olan arkadaşlara gerçekten üzülüyorum. Gerçekten yardım etmek istiyorum. Bir çıkış olması lazım arkadaşlar. Size o yolu göstereceğim. Çıkış içinizde ama onu söyleyeyim size. İçinizde. Bu yönden de elimden değiştirebileceğim şeylere odaklanmaya kendimi itiyorum. Doğru bak, değiştiremeyeceğin şeyler var. Değiştiremeyeceğin şeyleri yazarsın. Bitti. Ben boyumu değiştiremiyorum. Tamam. Kızların bana ilgisi az olacak. Evet tamam işte ne bileyim. 10 kızdan bir tanesi bir adama ilgi gösteriyorsa bana belki 100 kızdan bir tanesi ilgi gösterecek. Hayatın gerçeği. Ama değiştirebileceğin şeylere odaklanman lazım. Özetle bana bunu yenmem ve alfa. Artık bu özelliklere ne kadar olabilirsem olursun. Alfa kafada olan bir şeydir. Yani vücutta görsel alfa olabilir. Evet, güçlü, kuvvetli bir şekilde olabilirsin. Ama asıl içsel bir şeydir. Ben öyle insanlar gördüm ki içleri alfa. Dışarıdan alfa bile gözükmüyorlar. Duruşları. Bu senin hayata olan bir duruşun olacaktır. İlişkilere karşı bir duruşun olacaktır. Ama öyle insanlar gördüm. Böyle yarma gibi. Böyle minik bir kedi yavrusu gibi duygusal boyutta. Alfa kişiliğe bürünmem konusunda ne gibi tavsiyeler, öneriler verebilirsin? Şimdiden teşekkürler. Bak şimdi sana önerim şu. Bir kere kendine, vücuduna uygun bir spor dalıyla ilgilen. Zarar vermeden, eklemlerine, kemiklerine zarar vermeden ama devamlılığı olabilecek ve vücudunu her an fit ve dayanıklılık oranı yüksek oranda tutman lazım. Yani belki illa çok yüksek ağırlıklara girmeyeceksin ama devamlılığı olan, belki uzun mesafe gidebileceğin bir spor yapman lazım. İlla çok yüksek ağırlığa girmek değil ama kaslarını da güçlendirmen lazım. Fiziksel olarak birazcık değişmen lazım. Boyun uzamayacak ama yine de fiziğin değişebilir. Şu anda sana sunulan genetikte en iyi fiziğe ulaşabilirsin. Bir kere amacın bu olsun. İyi bir okulda okuyorsun, iyi bir branş okuyorsun. Bunun devamlı olacak şekilde işine odaklan. Çünkü seni hayata tutturacak olan ikinci şey budur. Mesleğin ve mesleğini iyi yapman ve bu şekilde bir noktaya gelmen. Hayatının amacı bu olması lazım. Tamam mı? Bununla birlikte farkındalığın yüksek, bir problemin içinden çıkmaya çalışıyorsun. İşinin dışında da olaylara, hayata, gelişime, belki felsefeye, belki müziğe, bir müzik enstrümanı çalabilirsin. Bunlara odaklanman lazım. Dediğim gibi her kadın seni seçmeyecek. Ama seninle birlikte olmak isteyecek kadınlar olacaktır. Bunları değerlendirerek ilerleyebilirsin.